X altı elementinin F dokuz elementi ile oluşturduğu X F dört bileşiği için ifadelerden hangileri yanlıştır? Birinci seçenekte molekül polardır demiş. İfadeyi hemen yazmayla başlayalım. X altı olduğu için aslında bu bir karbondur ama yine de açalım arkadaşlar. iki dört diye açılır. İkinci periyot dört A grubu elementi. Son tabakasında bulunan değerlik elektron sayısı nokta olarak yazılacaktır. Hemen geldik bir, iki, üç, dört Lewis gösterimini yazdık. F dokuzda yine aynı şekilde şöyle yazalım. Hızlı bir şekilde iki, yedi olsun. yedi tane noktasını da gelelim etrafına yerleştirelim. Şöyle hızlı bir şekilde yazdık. yedinci noktayı gösterdik. Sonrasında ise iki atom arasındaki iki nokta bir çizgi yapıyordu. Getirelim diğer taraflara da hemen şöyle florla bağını yaptıktan sonra noktalarını şöyle tek tek yerine yerleştirmiş olalım. Belki sorularda bu noktaları sorabilirler. O yüzden kesinlikle yazın. Nasılsa ben floru biliyorum deyip boş bırakmayın arkadaşlar. Bazen etrafında kaç çift nokta olduğunu soruyorlar. Evet, her iki nokta bağlanmasını artık yapmış şekilde olacak. Yukarıdaki ifadeye bakarsak molekül polardır demiş. Tamamından bahsediyor. Sağ tarafa baktım flor çekiyor. Sol tarafa baktım flor çekiyor. Dolayısıyla eş kutup var. Yukarıdan flor, aşağıdan flor çekiyor. Molekül herhangi bir yere kıpırdayamaz. Dolayısıyla eş kutuplu, yani biz bunlara kutupsuz da diyebiliriz. Molekül apolardır demesi lazım. Dolayısıyla yukarıda polardır dediği için bu ifade yanlış. Atomlar arası bağlar polardır dediğinde sadece atomların arasındaki, yani çizgilerin bulunduğu yerdeki elementlere bakılır. Dikkat ediyorsanız şurada bir çizgimiz olduğu için X ile F'ye bakacağız arkadaşlar. Sol taraftaki elementle sağ taraftaki element birbirinden farklı olduğu için evet, atomların arasındaki bağlar polardır. Molekül şekli üçgen düzlemdir demiş. Onunla ilgili şunu diyebiliriz. Örneğin B H üçü verirsek moleküle bakarsak arkadaşlar Mercedes sembolü gibi üçgen düzlem bu ifadede olacaktır. Burası bizim için ise tetrahedral, yani düzgün dört yüzlü yapı denilmesi gerekiyor. Çünkü dikkat ediyorsanız bir yüz burada var. Devamında ikinci yüzü şurada oluşturuyor. Aşağıya doğru şöyle üçüncü yüzümüz var ve son olarak arka tarafta da dördüncü yüzümüz oluşması gerekecek. Demek ki bu ifademiz yanlış. bir üç yanlış, Denizli gelecek. Buna göre yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur? Hemen yargılarımıza bakalım. X iki molekülü bir tane sigma, iki tane pi bağı içermektedir. Öncelikle molekülümüzü bir yazalım. İki tane X atomu birbirine bağlanmış. Bunlardan bir tanesi sigma bağı, devamında iki tane de pi bağı içerdiğini söylüyor. Dikkat ediyorsanız arkadaşlar üç çizgi var. altı elektron harcanmış. Demek ki bunların üzerinde ikişer tane noktası bağlanmaya katılmamış diyebiliriz. Devam edelim. Y iki molekülü sadece bir tane sigma bağı içermektedir. Bununla ilgili şunu söyleyebiliriz. Bir tane sigma bağı içeriyor, başka hiçbir şey yoksa devamındaki elektronları ortaklanmaya katılmamıştır. Yani üzerine şöyle ikişer noktasını yerleştirebilirsiniz. Şimdi ifadeye dikkat ediyorsanız halojen sınıfı gibi gözükecek. Belki de soruyu bu yüzden yanlış yapmış olabilirsiniz. Ama arkadaşlar tek bağ yapmasına rağmen üzerinde nokta taşımayan diğer bir arkadaşımız ise hidrojendir. Burayı dikkat ettiyseniz aslında soruyu çözmüşsünüzdür. Başlayalım.
X Y üçün molekül geometrisi düzgün dört yüzlüdür demiş. Hemen ifademize baktığımızda şunu söyleyebiliriz. X elementi üç bağ yapma yeteneğine sahip. Demek ki etrafında üç tane tekli nokta, iki tane noktası ise bağlanmaya katılmayacak. Y elementine baktığımızda ise Y ifadesi üzerinde altı tane noktayı barındıracak, bağlanmaya katılmazken tek noktadan bağlanacak ya da hidrojense eğer Y elementiniz tek noktasıyla oradan bağlanma işlemini yapacak. X Y üçü tekrardan yazalım. X'i şöyle ortaya alalım. Etrafına da Y'yi bağlayacağız. Dikkat ediyorsanız buradaki görsel gibi, yani bir halojen sınıfıymış gibi etrafına Y'yi yazabiliriz. Şöyle Y'yi hızlı bir şekilde yazayım. Noktalarını da göstereyim şöyle arkadaşlar. Burayı buna bağladık. Devamlı aşağıdan da bir tane Y'miz bağlanacak. altı tane nokta etrafında olacak. Ve son olarak bir tane Y'yi de buradan bağlayıp etrafına altı nokta ve bir çizgimizi oluşturacağız. Dikkat ediyorsanız yapıya üç noktadan keskin bağlanma, yukarıda ise ortaklanmamış elektron çiftimiz var. Biz buna üçgen piramit ifadesini söylememiz lazım. Düzgün dört yüzlü de dört köşesinde de element olması gerekiyor. Bu yüzden bu ifademiz yanlış. X Y üç bileşiğinde X elementi S P üç hibritleşmesi yapmıştır diyor. Bununla ilgili de kısa yol şunu söylemiştik. Sigma bağına ve ortaklanmamış elektron çiftlerine harf vermiştik. S, P, üç tane kullandığım için S P üç ifadesi hibritleşmesi doğrudur arkadaşlar. Burası kesinlikle gelecektir. Devam edelim. Y elementi halojendir. Sorunun başında da dediğimiz gibi eğer bunu seçseydiniz arkadaşlar bir sigma bağınız olacaktı ve halojen sınıfında olacaktınız. Ama bu ifadeyi eğer seçerseniz, yani X dediğiniz görseliniz şöyle hidrojenler de bağlanmış olabilir. Yani N H üçte olduğu gibi bir ifade de olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla buranın kesinliği yoktur diyeceğiz. iki kesinlikle doğru, Bursa gelecek. X sekiz Y dokuz elementlerinin oluşturduğu bileşik için ifadelerden hangileri doğrudur? Hemen bileşiğimizi oluşturmaya çalışalım. X elementini sekiz olarak verdi. iki altı olarak açacağım. altı tane nokta koyacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı noktasını yerleştirdim. Y elementine dikkat edersek bu ifade iki yedi diye açılır. yedi tane nokta alacaktır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi noktasını yerleştirdim. X elementi iki bağ yapacaktır. Y elementi ise tek bağ yapacaktır. O zaman bağlanma ifadesini bir oluşturalım. X elementi ile iki tane Y ifademiz bağlanacaktır. Noktaları şöyle farklı renkle gösterelim. Tekli noktalar bağlanmaya katılacak. Tekli noktalar bağlanmaya katılacak. X'in üstünde iki tane nokta ortaklanmamış elektron çifti olarak üzerinde bulunacak. Y'de ise altı tanesi bağlanmaya katılmayacak. Onları da Y'nin üzerine şöyle ekstradan göstermiş olalım. Bu ifadeyi arkadaşlar şununla da gösterebilirsiniz. Örnek vermek isterseniz yani. altı A grubunda olduğunu biliyorum. Buranın ise yedi A grubunda olduğunu biliyorum. Yani O F iki dediğimiz oksijen diflorür ifadesi de örnek verilebilir. Bunu biliyorsanız bunun üzerinden de çözebilirsiniz. Hemen soldaki yargılarımızı okumaya başlayalım.
Molekül içi bağlar polar kovalenttir. Molekül içi dediği için çizgilerin üzerindeki ifadelere bakmamız lazım. Sadece X ile Y arasındaki bağlanmaya bakıyorum. Bir taraftan Y, bir taraftan X çekiyor. Elektronegatifliği farklı olduğu için bir tarafa kutuplanacaktır. Yani kutuplanma polar göstergesidir. Aynı şekilde buraya da bakabilirsiniz. Bir tarafa doğru kutuplanacak. Elektron yoğunluğu burada aşağıda olduğu için aşağının kısmı negatif olacağını söyleyebiliriz. Yani polardır. Molekül geometrisi kırık doğrudur. Doğru ifadesi arkadaşlar yüz seksen derece üzerinden gösterebiliriz. Yani buradaki yargıya bakarsak düz değil, bu doğruyu şöyle aşağıya doğru bükmüşler. Yani doğrumuz kırılmış noktada, bu ifademiz de doğrudur. Molekül polardır demiş, hepsinden bahsediyor. Simetrisine bakacağız. Dikkat ediyorsanız buradaki ifadeyi ortadan böldüğünüzde solla sağ taraf simetrik gibi duruyor ama şöyle yanlamasına bölerseniz arkadaşlar aşağıda iki tane Y var, yukarıda dört tane nokta var. Yani simetrik değil. Simetrik değilse bu ifade polardır. Merkez atom Y'dir demiş. Herkesin bağlandığı atom merkez atomdur. Dolayısıyla herkes X'e bağlanmak istediği için bu ifademiz yanlış. bir iki üç Ceyhan geldi. Aşağıda bazı moleküller ve bu moleküllerin VSEPR gösterimleri verilmiştir. Hangi molekülün VSEPR gösterimi yanlıştır? VSEPR gösterimine baktığımızda merkez atom üzerinden ifadeler oluşturulmaktadır. A merkez atomu, X merkez atoma bağlı olan element grubunu, E ise merkez atomun üzerindeki bağ yapmayan elektron çiftlerini gösterecektir. İfademize hemen bakalım. Merkez atomumuz burada B arkadaşlar. Dolayısıyla A ile göstereceğim. Devamlı üç tip element ona bağlandığı için X üç yazacağız. Bu ifademiz doğru. Devam edelim. Merkez atomumuz burada karbon. Dolayısıyla A ile gösterdim. Ona bağlı olan gruplara X diyorduk. Dolayısıyla dört grup bağlı olduğu için A X dört olacak. Burası da doğru. Devam ediyorum. Merkez atom herkesin bağlandığı atom. Oksijene A dersem onun üzerine iki tane X ifadesi şöyle bağlanmış ve son olarak üstünde ortaklanmamış elektron çiftleri bulunuyor. iki tane, demek ki buralarda E yapılarını oluşturacak. A X iki E iki ifadesi doğrudur. Devam edelim. Buradaki ifademiz yine bir A getirdi. Üstüne üç tane element bağlanmış, yani X olarak göstereceğiz. Üstünde bir tane elektron çifti bulunduğu için orası da E'dir. Yani A X üç E ifadesi doğru. Demek ki cevabımız Edirne gelecek. Hemen bakalım. Merkez atomumuz karbon. Dolayısıyla ona bağlı olan iki tane atom grubumuz var. Nasıl bağlandığının hiçbir önemi yok. Şöyle gösterirsek A X iki olması lazım. Burada E yoktur. Çünkü merkez atomun üzerinde ortaklanmamış elektron çifti bulunmamaktadır. Cevap tekrardan Edirne gelecektir. Hidrojen bir, klor on yedi elementlerinin oluşturduğu H C L bileşiği için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hemen ifademizi yazalım. Hidrojen bir, bir noktamızı koyacağız. Klor on yedi olduğu için iki, sekiz, yedi deyip yedi tane noktamızı yerleştireceğiz. Hemen şöyle hızlı bir şekilde noktalarımızı yerleştirelim. Bunlar bağlanmaya katılmazken tekli noktadan bağlanma ifadesini yapacağız.
Dikkat ediyorsanız sağ tarafta bir elektron yoğunluğu var. Yani bunun üzerinde şöyle bir kısmi negatif oluşurken sol tarafta az olduğu için tek noktası barındırıyor gibi gösterebiliriz. Bu ifadenin kısmi negatif, sol tarafın ise kısmi pozitif olduğunu yazabiliriz. Yani polar yapıdadır, doğru gelecektir. Sağ tarafta bir kutuplanma poların işareti olacaktır. Devam edelim. Molekülün hidrojen ucu kısmen pozitif yüklüdür. Bunu da yukarıda gösterdik. Asit özelliği gösterir demiş. Bununla ilgili zaten biliyoruz. Hidroklorik asit kuvvetli bir asittir. Nereden kuvveti geliyor? Suya atıldığında yüzde yüz oranında iyonlaşıyor. Yani buradaki yüzde yüzden kastımız aslında çok fazla iyonlaştığıdır. Yaklaşık olarak bir litre suya arkadaşlar dört yüz elli litre hidroklorik asiti iyonlaştırabiliyorsunuz. yüzde yüzün ne kadar yüksek olduğunu gösterelim bu noktada da. Devam edersek bu ifade asit özelliği gösterir. Çünkü suya H artı salan ifadeler asit karakterlidir. Polar kovalent bağ içerir. Bağlanmadan bahsediyor. Soldaki ile sağdaki farklı element dolayısıyla polardır. Suda çözünmez demiş. Bu ifade yanlış gelecek. Çünkü suda çözünüyor. Bu ifade de ikiye ayrılır. Moleküler ve iyonik çözünme. Dikkat ediyorsanız katyon anyon oluşumu iyonik çözünme ile sonuçlanması lazım. Cevap C seçeneği gelecek. Hidrojen bir, kükürt on altı elementleri arasında oluşan H iki S bileşiği ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Hemen ifademizi yazalım. Hidrojen bir olduğu için tek noktadan bağ yapacak. Kükürt on altı olduğu için iki, sekiz, altı diyeceğiz. altı tane nokta koyacağız. Hemen Lewis'ini şöyle hızlı bir şekilde yazalım. Dikkat ediyorsanız iki noktadan bağlanma yapacak. Oksijenle aynı gruptadır. altı A olduğu için H iki O'nun görseliyle H iki S'in görseli aynıdır arkadaşlar. Ona benzer de yazabilirsiniz. Bu ifadenin geleceğiz buralarından örnek gösterildiği gibi hidrojenleri bağlayacağız. İsterseniz bu şekilde gösterebilirsiniz. Eğer size Lewis nokta yapısını soruyorsa bu Lewis nokta yapısı doğrudur. Ama geometrisini yani yapısını soruyorsa şöyle olacaktır. Merkez atomun üzerinde ortaklanmamış elektron çiftleri kalıyorsa molekül açısal olmaya başlar. Yani S elementinin noktaları yan yana gelir. Devamında çizgileri hiç sevmedikleri için aşağıya doğru ittirirler. Yani doğrusal olması beklenirken arkadaşlar bu ifadeyi kırarak kırık doğru yani açısal gösterimine ulaştıracaklardır. Molekül polar bir molekül olacaktır. Dikkat ediyorsanız sol tarafla sağ taraf simetrik gibi dururken aşağıdan böldüğümüzde altta iki tane hidrojen, yukarıda dört tane nokta var. Yani simetri bozulduğu için polar kutuplu bir ifade doğacaktır. Kaynama noktası H iki O'nunkinden küçüktür. İfadeye bakıldığında aşağıya doğru inildiğinde aslında çapın çok büyüdüğünü görebiliriz. Ama bu noktada şuna çok dikkat etmemiz lazım. Yani aşağılara inildikçe çap büyür, kaynama noktası artar diyebilirken içerisinde bulunan arkadaşlar H iki O ifadesinde şu vardır. H iki O yapısını şöyle inceleyelim. dokuzuncu sınıftaki kimyasal türler arası etkileşimlerde şundan bahsetmiştik. Hidrojen fon grubundan birine bağlıyken başka bir fon grubunun noktalarına göz dikiyorsa ona hidrojen bağı deniyordu. Yani Hidrojen fon grubundan birine bağlıyken, bakın dikkat ediyorsanız fon grubundan oksijen buna bağlıyken başka bir fon grubunun noktalarına göz dikebiliyor. Dolayısıyla aslında onda hidrojen bağı var. Zayıfların en kuvvetlisi olduğu için bu ifade kaynama noktasını çok çok yukarı çıkaracaktır. Yani kaynama noktası H iki O'nunkinden küçüktür ifadesi de doğru gelecektir. Cevap Edirne çıkacaktır. Hidrojen bir, silisyum on dört elementleri arasında oluşan C H dört bileşiği için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Hemen ifademizi oluşturmaya çalışalım. Hidrojen bir olduğu için tek noktası ve bağ yapma yeteneği, devamında silisyum on dört olduğundan iki, sekiz, dört diyeceğiz. dört tane noktasını etrafına yerleştirmiş olacağız. Biliyorsunuz ki dört nokta dört A grubu olan karbon grubuna benzeyecektir. C H dört ile aynı görseli oluşturacağız. Hemen ifademizi aşağıda yazalım. Silisyumu şöyle yazdık. Etrafına arkadaşlar dört tane hidrojeni bağlayacağız. Şöyle kenarlarına dört hidrojenini yazalım. Dikkat ediyorsanız iki atom arasındaki iki nokta bağlanarak çizgiyi oluşturuyordu. Hemen şuralara da çizgilerini oluşturacağız. C H dört ile dediğim gibi aynı bir görsele sahibiz. Merkez atom üzerinde ortaklanmamış elektron çifti bulunmaz. Evet, hepsi dört noktasından bağlanmaya karıştığı için bulunmayacaktır. Molekül apolardır. Yukarıya doğru hidrojen, aşağıya doğru hidrojen çekiyor. Sola hidrojen, sağa hidrojen çekiyor. Dolayısıyla molekül herhangi bir yere kutuplanamaz. Yani apolardır. Molekül şekli üçgen piramittir demiş. Bu ifademiz yanlıştır arkadaşlar. Çünkü dikkat ediyorsanız düzgün dört tane yüzü oluşacaktır. Tetrahedral bir yapı oluşacaktır. Üçgen piramit ifadesini şöyle gösterebiliriz. X, Y, üç yazsaydık şöyle. Üstüne iki tane nokta koysaydık bu üçgen piramit olacaktı. Dikkat ediyorsanız şurada bir üçgen oluşuyor. Yukarıya doğru da bir piramit yapısını gösteriyor. Bu ifademiz yani yanlış. Düzgün dört yüzlü tetrahedral oluşacak dedik. Silisyum atomu S P üç hibritleşmesi yapmıştır. Hemen bakalım. Merkez atom üzerinde bulunan sigma bağına ve ortaklanmamış elektron çiftlerine harf veriyordum. S, P üç olması lazım bu ifademde, yani doğru. Yoğun fazlarında molekülleri arasında London etkileşimi bulunur demiş. London etkileşimini daha çok apolar moleküller arasında ya da arkadaşlar soygaz atomları arasında gördüğümüzü söyleyebiliriz. Dikkat ediyorsanız apolar bir molekülse yoğun fazlarında London etkileşimi de olacaktır. Burası da doğru cevap, tekrardan C seçeneği geldi. Yukarıda açık formülleri verilen bileşiklerden hangileri polardır? Yukarıda açık yapılar verilmiş ama vermeyebilirdi arkadaşlar. Müfredat bunları bildiğinizi kabul ediyor, haberiniz olsun. Birinci ifadeye baktığımızda C iki H dördü görüyoruz. Yani bu bir eten molekülüdür. İfadeyi dikkatli bir şekilde incelersek sol tarafla sağ tarafın simetrik olduğunu görüyorum. Yani molekül eş kutupluysa apolar bir karaktere sahiptir. Bunlarla ilgili şöyle bir genel bilgi verebiliriz arkadaşlar. Eğer ifadeniz C H Y formundaysa genellikle apolar karaktere sahip olacaktır. Devamında ise bunun yanında üçüncü bir element geliyorsa, ne elementi olduğunun bir önemi yok. Üçüncü bir element geliyorsa bu ifadeler ise polar karaktere direkt dönüşecektir. Yani yandaki yapıya bakarsanız bir karbon, hidrojen ve üçüncü bir element tipi var. Bu direkt aslında polar bir yapı olarak karşımıza çıkacak ama baktığınızda zaten bir simetrik görüntü yok. Yani sol tarafla sağ taraf aynı bir görsele sahip değil. Dolayısıyla bunu polar olarak işaretleyebiliriz. Devam edelim. Sol tarafla sağ taraf simetrik olarak duruyor. Eş kutupluysa apolar karaktere sahiptir diyeceğiz. Cevabımız böylelikle Bursa gelecek. X yedi elementinin Y on yedi elementiyle oluşturduğu X Y üç bileşiği için yargılardan hangileri doğrudur? Aslında yedi ile on yediyi kullandığını görüyorum. Yani azotla kloru biliyorsanız N C L üç bileşiği oluşacak ama yine de açmaya çalışalım. X yedi dediğimiz ifade iki beş diye açılır. Etrafına beş tane nokta koyulacaktır. Bu ifadenin üç noktasından bağ yapma yeteneğine sahip olacaktır. Devam edelim. Y ifadesine bakarsak iki, sekiz, yedi olacak. yedi tane nokta koyacağız. Son ifadesi kadar nokta koyuluyordu. Dolayısıyla arkadaşlar yedi noktayı koyarsak şöyle bir görselimiz olacak. X'i ortaya aldık. Bağ yapmayan elektronlarını yerleştirdik. Devamında ise bir, iki, üç bağını yazdım. Devamında ise Y'yi şöyle etrafına bir güzel yerleştirdim. Dediğim gibi N H üç görseline de benzer. Hemen şunu şöyle yazalım. Yalnız Y'lerin üzerine nokta olduğu için N H üçten daha ziyade florlu, klorlu, bromlu ifadeler gibi olacak. Yani halojen sınıfını üstünde taşıyor gibi gösterebiliriz. Hemen bu noktalarını da yerleştirelim. Molekül şekli üçgen düzlemdir demiş. Bu ifadeye dikkat ediyorsanız aşağıda bir üçgen yapımız oluşuyor ama bu ifade yukarı noktalara birleşecek arkadaşlar. Dolayısıyla üçgen bir piramit olması lazım. Üçgen piramit deseydi doğru olurdu. Yani bu ifademiz yanlış. Üçgen düzlem örnek verelim. B H üç yani Mercedes sembolü gibi olsaydı üçgen düzlem karşımıza çıkacaktı. Devam edelim. Molekül apolardır demiş. Sağ tarafla sol taraf simetrik. Aşağıyla yukarısı simetrik değil. O zaman bir tarafa doğru kutuplanma olacaktır. Yani bunun üzerine doğru. Dolayısıyla kısmi negatif yüklenme bu molekülü polar yapacaktır. Bu ifadem de yanlış. Merkez atomun hibritleşme türü S P üçtür. Kısa yolumuz şuydu, artık ezberledik. Sigma bağına ve ortaklanmamış elektron çiftlerine harf veriyorduk merkez atomda. Hemen bakıyorum. S, P devamında üçü yerleştirdim. S P üç sadece bu doğru geldi. Cevap C seçeneği çıktı. Bileşiğiyle ilgili yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur? Kesinlikle sorularında bütün ihtimalleri değerlendirmemiz lazım. Hemen ifademize bakalım. X elementine dikkat ediyorsanız arkadaşlar bir, iki, üç tane bağlanma yeteneğine sahip. Demek ki buralarda üç tane tekli noktası var. Yukarıdan bağlanma olmadığı için iki noktasını üzerine yerleştirdim. Etrafındaki noktaları saydım. beş tane noktası olduğu için bu bir beş A grubu elementi olabilir. Hemen beş A grubu elementlerini bir yazalım. Çünkü ihtimalli bir soru, kesinlikle sorusu olduğu için. Azot, fosfor, arsenik gibi, hatta şöyle antimon, bizmut gibi ifadelerini de sıralayabiliriz arkadaşlar. Bunlardan herhangi biri olabilir.
Birinci seçenekte molekül polardır demiş. Hemen şuralara gelip hidrojenlerini bağlayabiliriz. Bu Lewis gösterimi doğrudur bu arada. Yandaki gibi de olabilir. Böyle de olabilir. Yani molekülün geometrisinden bahsetseydi böyle verecektim ama Lewis noktaları sayar. Dolayısıyla noktaları koyduğumuz şekilde yani böyle bir haç işareti gibi, artı işareti gibi de gösterebilirsiniz. Lewis için doğrudur. Moleküle baktım. Solla sağ simetrik. Dikkat ediyorsanız aşağıyla yukarı simetrik değil. Yani molekül polardır. Sıvı halde moleküller arasında hidrojen bağı bulunur. Bakın bunu birazcık detaylı inceleyelim. Eğer X yerine azot yazsaydınız. Azotu şöyle gösterelim. N H üç ifadesinde şundan bahsedebiliriz. Hatta yanına bir tane daha N H üç alalım. Çünkü hidrojen bağı burada var. Yani bu ifademiz olsaydı olabilirdi. Hidrojen fondan birine bağlıyken, dikkat ediyorsanız fon grubu elementlerinden birisi azot. Başka bir fon grubunun noktalarına göz dikebiliyor. Eğer bu X elementiniz azot olsaydı hidrojen bağı içerirdi. Ama X elementiniz bir altında bulunan fosfor olsaydı, dikkat ediyorsanız bu yapıyı şöyle yazalım hızlı bir şekilde. Buradaki hidrojeniniz, bu sefer de diğer kalemle alalım. Hidrojeniniz fon grubundan birine bağlı değil arkadaşlar. Burada hidrojen bağı oluşmaz. Bu bir polar molekül olduğu için dipol etkileşimi oluşturur. Burada kesinlikle yoktur. İhtimalli deseydi evet olabilirdi. X ile H arasında polar kovalent bağ vardır. İfadeyi incelediğimizde X bir taraftan çekecek, devamında diğer taraftan H çekecek. Solla sağdaki element birbirinden farklı olduğu için burada da gösterebiliriz. Evet, bir tarafta polarlık yani kutuplanma, X'in üstünde kısmi negatif elektron yoğunluğu oluşacaktır. Bu ifadem kesinlikle doğrudur. Cevabımız C gelecektir. H iki S molekülü ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Bir numarada molekül geometrisi kırık doğrudur demiş. Doğru deseydi arkadaşlar eğer düz bir şekilde devam etmesi gerekirken dikkat ediyorsanız burası açısal bir şekilde kırılmış, yani büküldüğü için kırık doğru ifadesi doğrudur. Polar yapıdadır demiş. Ortadan bölüyorduk bu tarz ifadeleri. Sol tarafla sağ taraf simetrik, apolar gibi duruyor ama aşağıdan yukarıya böldüğümüzde aşağıda iki tane hidrojen varken yukarıda dört tane nokta bunu dengelemeye çalışıyor. Yani aşağısı yukarıyla simetrik değil. Dolayısıyla polar bir moleküldür, doğru gelecek. Saf suda çözünür demiş. Bununla ilgili şunu bilmemiz gerekiyor. Yukarısı polar bir molekül olduğu için biz biliyoruz ki onuncu sınıf bilgilerimizin arasında benzer benzeri çözer ilkesi var. Dolayısıyla polarsa polar yapılarda çözünecektir. H iki S ile H iki O aslında polardır ama isterseniz ifadeyi açık yapısıyla göstermeye çalışalım. Hemen yazdığımızda oksijen sekiz olduğu için kükürtle aynıdır. altı A grubunda bulunacak. iki, sekiz, altı diye açılıyor kükürt. iki, altı diye açılıyor oksijen. Yani altı tane nokta koyacağız. Bu ifadeye şöyle altı noktasını yazarsak buralarda hidrojeni bağlamamız gerekecek. Hemen şöyle aldık, hidrojeni de bağladık. Dikkat ediyorsanız arkadaşlar sağ tarafla sol taraf simetrik değil, aşağıyla da yukarısı zaten simetrik değil. Yani molekül geometrisi polar olarak karşımıza çıkacaktır. Polar polar benzer benzeri çözer, yani saf suda çözünür, Edirne gelecektir.
Yukarıdaki tepkimeye göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yukarıdaki tepkimeyi ileride detaylı bir şekilde inceleyeceğiz ama yukarıda şöyle bir ifademiz var. Alkenlerin ilk üyesi olan etilen yani etene arkadaşlar H iki hidrojen katılması gerçekleştiriliyor. Bu ifade doyurulma olarak geçer. Alkenlerden alkana dönüştürülme ifadesi olur. Dikkat ediyorsanız pi bağı ortadan kalkarak açılan yerlere de hidrojen takılır. H C C bağ açısı büyür demiş. Bunu bazen şöyle yanlış bir şekilde düşünüyorsunuz. H C C örneğin arkadaşlar dikkat ediyorsanız şöyle hocam aşağıya iniyor. Şöyle bir açısal gösterim varken karşı tarafta H C C, ben bunu böyle doğrusal kabul ettim. yüz seksen olarak aldım diyorsunuz ama şöyle düşünmenizde fayda var. Açının azaldığını böyle görebilirsiniz ama ben bunun daha detaylı bilgisini zaten vereceğim. Buradaki ifadede şunu biliyoruz arkadaşlar. Dikkat ediyorsanız bunun hibritleşme türü S P iki olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü sigma bağına ve ortaklanmamış elektron çiftlerine harf veriyorduk. Dikkat ediyorsanız üstünde bir tane pi bağı bulunduğu için pi bağları p orbitallerinin hibritleşmeye katılmayan örtüşmeleriyle oluştuğundan S P iki hibritini burada oluşturmuş durumdayız. S P ikinin en önemli kurallarından birisi bağ açılarını şöyle incelersek üç yüz altmışı üçe böldüğümüzden yüz yirmi derece olarak karşımıza çıkar. Yalnız bu ifadeyi şöyle C H dört gibi düşünürseniz tetrahedral bir görüntünün bu ifadeyi yüz dokuz buçuk derece bağ açısıyla karşınıza çıkaracaktır. Dolayısıyla bağınız yüz yirmiden yüz dokuz buçuk gibi değere düşecektir. Ama dediğim gibi hocam ben bağ açılarını ezberleyemedim diyorsanız bunu böyle L gibi, bu ifadeyi de buradan L gibi düşünürseniz sanki dikleşiyor, yani bağ açısı daha azalıyor gibi düşünebilirsiniz. Bu cevabımız bu noktada küçülmesi lazım. Sigma bağ sayısı artar. Bakın dikkat edelim. bir, iki, üç, dört, beş tane sigma varken bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sigma oldu. Bu ifadem doğru. Pi bağ sayısı azalır. Burada bir tane var. Sağ tarafta hiç yok. Karbon atomlarının S P iki burada göstermiştik. Burada yazalım. S P üç oldu. Dolayısıyla S P ikiden S P üçe geçiş oldu. Her iki bileşik de apolardır. Bunlarla ilgili şöyle simetriye bakabiliriz. Sol tarafta C H iki, sağ tarafta C H iki simetrik durdu. Sol tarafta C H üç, sağ tarafta C H üç. Burası da simetrik durdu. Genel bir bilgi de verebiliriz ama yine de C X H Y formundaysanız arkadaşlar genellikle apolar çıkarsınız. Dikkat ediyorsanız C iki devamında ise H dört formunda, yani C X H Y formundasınız. Dolayısıyla apolar karakter doğrudur deyip cevabı tekrardan Adana yapacağız.